Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün Mondros Ateşkes Antlaşması bir de cemiyetler başlığını anlatacağız. Muhtemelen bu videomuz bir üç ya da dört tane parttan oluşacak. Başlayalım hemen. Mondros Ateşkes Antlaşması. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaptığımız Ateşkes Antlaşması. Bir kere en başta şunu söyleyeyim. Ateşkes antlaşmalarını cephe esnasında, savaş sırasındaki komutanlar yaparlar. Mesela atıyorum sana Lozan Barış Antlaşması kim tarafından yapıldı diyorsa, kim yapmışsa yapsın bir kere o komutan unvanıyla değildir. Barış antlaşmaları ya Dışişleri Bakanları ya da büyükelçiler imzalarlar. Ama ateşkes antlaşmalarını savaş esnasında kim varsa o imzalar. Unutmayın. Mesela örnek vereyim, bu daha net olsun. İsmet İnönü. İsmet İnönü hem Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır, hem de Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamış. Biri barış, biri ateşkes. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı bir askeri komutan olarak, Batı Cephesi komutanı olarak imzalarken ama e, Lozan Barış Antlaşması'nı biliyorsunuz Dışişleri Bakanı olarak imzalıyor. Burada da Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayacak kişi kimse bir komutandır. Ya Bahriye Nazır'dır ya Genelkurmay Başkanı'dır. Bir şekilde bir komutandır. Aklınızda olsun. Bir kere Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla Mondros geçersiz oluyor. Unutma. Hani şu meşhur iki tane antlaşma. Sevr bir de Mondros. Sevr bizim barış antlaşmamız, Mondros Ateşkes. Mondros Ateşkes Antlaşması Mudanya'nın imzalanmasıyla sona eriyor. Sevr Barış Antlaşması da Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona eriyor. Yani bir ateşkes yeni bir ateşkesle sona eriyor. Bir barış yeni bir barışın imzalanmasıyla sona eriyor. Demek ki Mondros'un imzalanması ne zamana kadar sürecek? Mudanya Ateşkesi'ne kadar. Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanınca Mondros geçersiz olacak. Aynı şekilde Sevr'de. Sevr Lozan'a kadar sürüyor. Lozan imzalanınca Sevr geçersiz olmuş oluyor. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması'nı kim imzaladı? Öncelikle bunları konuşalım. En başta şunu söyleyeyim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak Osmanlı fiilen sona ermiştir. Bu soruyu bize soracaklar. Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği yerler, resmen sona erdiği yerler. Şimdi Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği iki yer söyleyeyim size. Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği yerlerden bir tanesi Mondros Ateşkes Antlaşması, bir tanesi Sevr Barış Antlaşması. Fiilen sona ermek ne demek? Varsın, kağıt üzerinde hala bitmemişsin, resmen daha bitmemişsin ama senin her şeyine el koymuşlar. Silahlarına, cephanelerine, geleceğine, yani maliyene, ekonomi, her şeyine el koymuşlar. O yüzden varsın ama yoksun. Fiilen sona ermişsin. O zaman notunu al. Osmanlı'nın fiilen sona erdiği iki yer. Fiilen sona ermek diyorsun, altına bir, iki diyorsun. bir. Mondros Ateşkes Antlaşması, iki. Sevr Barış Antlaşması'nın imzalanması. Çok ağır antlaşmalar olduğu için Osmanlı fiilen sona eriyor. Peki Osmanlı resmen nerede sona erdi?
Bir, saltanatın kaldırılması da diyeceksin. Saltanatın kaldırılması. Diyelim ki şıklarda yok. O zaman Cumhuriyet'in ilanı da diyeceksin. Neden? Çünkü Osmanlı bitmiş oluyor ve yeni bir devlet kurulmuş oluyor. Yani Osmanlı resmen hukuken nerede sona ermiştir diye bir soru sorulursa ya saltanatın kaldırılması diyeceksin ya Cumhuriyet'in ilanı. İkisini birlikte verirse saltanatın kaldırılması alacaksın. Peki hocam bazen Mudanya Ateşkes Antlaşması cevap oluyor. O ne biliyor musunuz? Osmanlı'nın hukuken yok sayıldığı yerdir. Bak hukuken yok sayıldığı yerde Mudanya Ateşkes Antlaşması. O zaman iki başlığım var. Fiilen sona erdiği yer Mondros Ateşkes Antlaşması ve Sevr Barış Antlaşması, resmen sona erdiği yer saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, bir de Mudanya Ateşkes Antlaşması da hukuken yok sayılmıştır. Bak hukuken yok sayılmıştır. Bunlara dikkat edelim. Peki Osmanlı fiilen sona erdi. E madem bu kadar ağır bir antlaşma niye imzaladın? Tane tane konuşalım, her bir şeyini anlayalım. Mondros neden imzalandı? Madem bu kadar ağır bir antlaşma niye imzalıyorsun kardeşim? Bir, diyoruz ki Wilson ilkelerine duyulan güven. Nasıl yani? Ya arkadaş Osmanlı Devleti diyor ki Wilson ilkelerinde şu madde geçiyor. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak almayacak. E tazminat almayacak. E o zaman ben toprak kaybetmeyeceksem, tazminat vermeyeceksem anlaşma ne kadar ağır olursa olsun imzalayayım gitsin mantığı. O zaman Wilson ilkelerine duyulan güven Mondros'un imzalanmasında etkili oldu. İki, Osmanlı'nın savaşı devam ettirecek gücünün olmaması. Osmanlı'nın savaşı devam ettirecek gücü yok. E gücün yoksa mecbur imzalayacaksın, gidecek yani. Peki başka Osmanlı'ya karşı yeni cephelerin açılma ihtimali. Mesela İngiltere yeni bir cephe açma ihtimali var. O yüzden Osmanlı da mecbur anlaşma imzalamak zorunda. Başka bir de Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi. İttifak devletleri içerisinde ilk çekilen Bulgaristan'da. Hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı bölümünde anlatmıştım size. Normalde ilk çekilen Japonya'ydı. Ama ittifak devletleri içerisinde ilk çekilen Bulgaristan'dı. Bulgaristan'ın çekilmesi Osmanlı Devleti ile Almanya arasındaki kara bağlantısının kopması demektir. E o zaman Osmanlı Almanya'dan yardım alamayacak, savaşı devam ettiremeyecek. O yüzden de anlaşmayı imzalamak zorunda kalacaktır. Peki Osmanlı Devleti niye Mondros'u imzaladı, bunu anladık. Peki bu kadar ağır anlaşmayı imzalayanlar kimler? Eğer padişah olarak sorarsa size arkadaşlar Vahdettin'dir. Bizim Birinci Dünya Savaşı sırasındaki padişahımız, gaza ve cihat ilan eden padişahımız şu meşhur şeydi, beşinci Mehmet Reşat'tı. beşinci Mehmet Reşat'tan sonra Vahdettin geliyor, imzalayan da Vahdettin oluyor. Peki Vahdettin dışında imzalayan hükümet Ahmet İzzet Paşa hükümetidir. Unutma, imzalayan hükümet hangisiymiş? Ahmet İzzet Paşa hükümeti. Genelde bunu kiminle düşürüyorlar? Damat Ferit Paşa hükümetiyle. Damat Ferit Paşa hükümeti Mondros'u değil, Sevr'i imzalayandır. Dikkat et. Mondros'u değil, Sevr'i imzalayan hükümettir. Demek ki Ahmet İzzet Paşa hükümeti imzalamış. Bir dakika. İmzalayan kişiyi sorarsa, tamam padişahını anladık. Vahdettin.
E hükümetini anladık. Ahmet İzzet Paşa hükümeti. E kişi olarak da sorarsa bizde Bahriye Nazırı Rauf Orbay imzalamıştır. Hüseyin Rauf Orbay imzalamış. Demek ki imzalayan kişi kimmiş? Rauf Orbay. Rauf Orbay Bahriye Nazırı olarak imzalamış. Yani bizim donanma komutanımız Bahriye Nazırı. Peki acaba bizimle imzalayan kimdir? Bizimle imzalayan İngiltere'dir. Peki İngiltere'den kim imzalamış? Onların generali Carlton. Carlton. O zaman şöyle diyoruz. İngiliz General General Carlton imzalamıştır. O zaman bizden Rauf Orbay, İngiltere'den Carltope adlı kişi imzalamıştır. Aklınızda Kartopu diye tutun. Kartopu İngilizlerden bizimle imzalamış. Bu bilgiler önemli, bilmek gerekiyordu. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yavaş yavaş içeriğine geçelim. Mondros Ateşkes Antlaşması için şöyle diyeyim. En önemli iki madde yedi ve yirmi dördüncü maddelerdir arkadaşlar. Hepiniz zaten ta lise yıllarından beri bu iki maddeyi duymuşsunuzdur. Bir de biz konuşalım, sonra diğer maddelerini konuşuruz. Yedinci madde şudur. Anadolu'da itilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden bir yer olursa itilaf devletleri orayı işgal edebilecekler. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun manası şudur. Osmanlı'yı savaşa, yani şeye, işgale hazır hale getirmek. Yani yapacakları işgallere hukuki bir dayanak oluşturmak istiyorlar. Yarın bir gün işgal ettiklerinde niye işgal ettin kardeşim diye sorarsak diyecek ki benim güvenliğimi tehdit eden bir yer var, karışıklık çıktı. O yüzden ben burayı işgal ediyorum. Yani yedinci madde aslında Osmanlı işgale açık hale getirmek için, yapacakları işgallere hukuki bir dayanak oluşturmak için oluşturuldu. Maddeyi bir de yazayım. Anadolu'da İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden yer olursa İtilaf devletleri orayı işgal edebilecekmiş. Yani İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden bir yer olursa İtilaf devletleri orayı işgal edebilecektir. Çok yani yoruma açık bir maddedir. Yarın bir gün adam benim toprağımı işgal ettiğinde ben niye işgal ediyorsun diye sorduğumda diyecek ki benim güvenliğimi tehdit ediyor. Yani yapacakları işgallere hukuki bir dayanak. Aslında Osmanlı topraklarını işgallere açık hale getirmek için oluşturulmuştur. yirmi dördüncü madde de buna benzer bir madde. Vilayet-i Sitte'de Vilayet-i Sitte'de bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri orayı işgal edebilecekmiş. Yani bu şimdi ne demek? Karışıklık çıkarmaktan daha kolay ne var ki? Mesela size bir örnek göstereyim. İşte e, Erzurum'da e, Bir pazarda Müslüman genç kıza bir Ermeni elle tacizde bulunuyor. Sonra bizim gençlerimiz de orada onu linç ediyorlar. İngiltere diyor ki burada karışıklık çıktı, ben burayı işgal ediyorum. Yani aslında bu aynen yedinci maddenin bir küçük versiyonu gibi düşünün. Yapacakları işgaller hukuki bir dayanak oluşturmak için. Yani Anadolu topraklarını işgale açık hale getirmek için yaptıkları bir senaryo aslında. Peki vilayet-i sitte dediğimiz altı vilayettir. Onu da isterseniz şöyle yazayım. altı vilayet hangi vilayetler? Biz onu Ebest Van diye kodluyoruz. Kimisi farklı kodlamalar yapıyor. Bence bu kodlamayı kullanın. Ebest Van'ın E'si bak E'si Erzurum. B'si Bitlis. Yine E'si Elazığ. Bazen Elazığ demez Harput der. Dikkatinizi çekerim. S'si Sivas. Sivas. D'si Diyarbakır. Zaten diğeri Van. Unutmayın altı vilayet dediğimiz vilayet bu. Peki niye özellikle hususi bu altı vilayet? Çünkü burada doğuda bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Dertleri bu. O yüzden yirmi dördüncü madde görürseniz aklınıza Avrupalı devletlerin, özellikle İngiltere'nin doğuda bir Ermeni devleti kurmak istemesi gelsin. Peki niye kurmak istiyor? Orada kendi eliyle bir Ermeni devleti kurarak Rusya'nın güneye inmesini engellemek istiyor. Daha önce Rusya kurmak istiyordu. Çünkü Rusya o Ermeni devletini kullanıp Akdeniz'e inmek istiyordu. Ama şimdi İngiltere kurmak istiyor. Niye? Çünkü Rusya'nın güneye inmesini engellemek istiyor. Ebest Van'ı unutmayalım. Özellikle bak bu D'ye T yazıyorlar ve Trabzon'u ekliyorlar düşürmek için. Sonra bu E'lerden bir tanesini Erzincan yapıyorlar düşürmek için. Dikkat et. Demek ki Erzurum, Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır varmış. Amaç neymiş? Doğuda bir Ermeni devleti kurmakmış arkadaşlar. yedi ve yirmi dördüncü maddeler Anadolu topraklarını işgale açık hale getirmek için oluşturulmuş aslında bir senaryodur. Osmanlı topraklarını işgale açık hale getirmek için, hukuki dayanak için yaptıkları bir senaryo. Peki diğer maddelere bakalım. Mesela Osmanlı topraklarındaki İtilaf devletleri memurları, askerleri, subayları ve komutanları ülkelerine dönecekler. Yani bizim itilaf devletlerinin amacı şu: bizim Almanya ile olan bağlantımızı tamamen koparmaya çalışıyorlar. Demek ki Osmanlı topraklarındaki itilaf devletlerine ait özellikle Alman memurlar, Alman askerleri, subayları, komutanları ülkelerine ne yapacaklarmış? Geri döneceklermiş. Mesela şu maddeye bakın. Osmanlı elindeki İtilaf devletlerinin esirleri serbest bırakılacak.
İtilaf devletlerinin elindeki Osmanlı esirleri serbest bırakılmayacak. Bunu zaten bir sınav sorusu olarak sormuşlar arkadaşlar. Cevabı da eşitlik ilkesine aykırı olmuş maddesi. Evet. E ben senin esirlerini serbest bırakıyorsam sen de benim esirlerimi serbest bırakman lazım. E ben senin esirlerini serbest bırakıyorum ama sen benimkini serbest bırakmıyorsun. Bu eşitlik ilkesine ters bir madde. Peki başka? Mesela Boğazlar tüm Avrupalı devletlere, Boğazlar tüm Avrupalı devletlere açık olacak. E bu da benim bağımsızlığıma ve egemenlik haklarıma nedir? E ters bir maddedir. Başka mesela Osmanlı'nın Toros tünellerine, demir yollarına, limanlarına, tersanelerine, yeraltı kaynaklarına arttırabilirim. El konulacak. Al sana ekonomik bir madde. Gördüğünüz üzere bu maddeyle Osmanlı Devleti ekonomik manada da ne olacaktır? Bitecektir. Hatta Osmanlı maliyesinin başına itilaf devletleri geçecek. Kapitülasyonlar artırılarak da devam edecek. E, ekonomik maddeyi görüyorsunuz. Toros tünellerimize, demir yollarımıza, limanlarımıza, işletmelerimize, tersanelerimize ve bütün gelir kaynaklarımıza el koymuşlar. Ham madde ihtiyaçlarını Osmanlı topraklarından karşılayacaklar. Bu da ekonomik madde. Hala sömürge zihniyetinin devam ettiğini gösteriyor. Yani her ne kadar Wilson ilkelerinde yenen devletler yenilen devletlerden toprak tazminat almayacak maddesi olsa da bundan hala sömürgecilik zihniyetinin ekonomik manada devam ettiğini görüyoruz. Peki başka? Osmanlı'nın tüm orduları terhis edilecek. Sadece iç güvenliği sağlayacak kadar bir ordusu olacak. Bütün orduları terhis edilecek. Silahlarına, cephanelerine el konulacak. Yani buradaki maksat şudur. Yarın bir gün Osmanlı topraklarını işgal ettiklerinde yani Osmanlı'yı savunmasız bırakmak istiyorlar. Osmanlı herhangi bir direniş yapamasını istiyorlar. O yüzden de böyle bir madde oluşturmuşlar. Osmanlı'nın tüm işte silahlarına, cephanelerine el konulacak. İşte bütün orduları terhis edilecek. Zorunlu askerlik olmayacak. İşte gemilerine el konulacak. E bu nedir? Osmanlı Devleti savunmasız bırakmak amacıyla oluşturulmuş maddedir diyoruz. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması yirmi beş maddeden oluşuyor arkadaşlar. Ama ben en önemli maddelerini söyledim size. Karşınıza çıkabilecek maddeler. Osmanlı Devleti Mondros'u imzalayarak ne olmuştur? Bir kere fiilen sona ermiştir arkadaşlar. Niye fiilen sona erdiğini söyledim size. Fiilen sona erdiği yerlerle resmen sona erdiği yerleri de söyledim. Hukuken yok sayıldığı yer Mudanya Ateşkes Antlaşması'ydı. Onu, onu unutma. Saltanatın kaldırılması da resmen sona eriyor. Ya da Cumhuriyet'in ilanı resmen sona eriyor. Fiilen sona erdiği yer Mondros Ateşkes Antlaşması ve Sevr Barış Antlaşması dedik.
Peki şöyle bir notum var. Mondros'u imzaladığı için Ahmet İzzet Paşa hükümeti daha sonra istifa ediyor. Yerine Tevfik Paşa hükümeti kuruluyor. Tevfik Paşa hükümetine de İtilaf Devletleri baskı yapacaklar. Niçin? Tevfik Paşa hükümeti Sevr'i imzalamak istemediği için onun yerine Sevr'i imzalayacak, o sorumluluğu alacak Damat Ferit Paşa hükümetini getirecekler. Yani unutmayın arkadaşlar, Mondros'u imzaladığı için Ahmet İzzet Paşa hükümeti yerine Tevfik Paşa hükümeti geliyor. Daha sonra Tevfik Paşa hükümeti de gidecek, yerine hangi hükümet gelecekmiş? Damat Ferit Paşa hükümeti. Damat Ferit Paşa hükümeti kimdir? Şu Sevr'i imzalayan İngiliz yanlısı hükümettir diyoruz arkadaşlar. Bu arada Tevfik Paşa bir daha gelecektir. Osmanlı'nın son hükümeti olacak. Son sadrazamı olacak. Lütfen bunu da not et. Osmanlı'nın son sadrazamı Tevfik Paşa'dır arkadaşlar. Bir daha gelecek yani. Peki Mondros'un imzalama nedenlerini de konuştuk. Şimdi Türk halkının Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallere tepkisi var. Öncelikle şu notlarıma bakalım. Mustafa Kemal biliyorsunuz en son Yıldırım Orduları'nın komutanıydı. Hani Suriye cephesinde. İstanbul'a geliyor. Arkadaşı Cevat Abbas'la beraber. Arkadaşı Cevat Abbas. Yaveri diyoruz biz. İstanbul'a geldiğinde işte limanlarımızın, tersanelerimizin, boğazlarımızın hepsinin işgal altında olduğunu görüyor. Bu tabloyu görünce de yanındaki Cevat Abbas'a dönüp geldikleri gibi giderler sözünü söylemiştir. Yani Mustafa Kemal'in işgallere karşı ilk söylemiş olduğu söz nedir diye bir soru sorulursa geldikleri gibi giderler sözü olmuştur. Kime söylemiştir bunu? Yanındaki Cevat Abbas'a söylemiştir. Bunu da unutma. Cevat Abbas. Bu yaverlerini biraz sonra size anlatacağım. Bu notunu aldıktan sonra Cevat Abbas'a söylüyormuş demek ki. Geldikleri gibi giderler sözü onun ileri görüşlü olduğunu da gösteriyor. Çünkü hakikaten de geldikleri gibi gidiyorlar. Peki onu not aldık. Mustafa Kemal İstanbul'a geldiğinde işgali görünce Cevat Abbas'a yani yaverine geldikleri gibi giderler sözü söylemiştir. Mustafa Kemal İstanbul'da Minber diye bir gazete kuruyor. Zaten işgallere karşı kurmuş olduğu ilk gazete de budur. Bir daha söylüyoruz, Minber gazetesi. Basın yayın bölümünde bir daha size anlatacağım. Aklınızda olsun. Mustafa Kemal'in üç tane yaveri var. üç tane yaveri tanıtayım. Bir tanesi Cevat Abbas. İki yerde sana sorabilirler. Biri işte bu sözü nerede, kime söylemiştir? Cevat Abbas'a söylüyor. Geldikleri gibi giderler sözü. İkincisi de Amasya Genelgesi'ni kaleme alan kişi kimdir? Cevat Abbas. Amasya Kongresi'ni kaleme alan kişi kimmiş demek ki? Cevat Abbas. Cevat Abbas'la ilgili bunları bil. İkincisi Salih Bozok. Mustafa Kemal vefat ettiğinde kendisi intihar girişiminde bulunan kişi kimdir diye sorulursa Salih Bozok'tur. O da yaverlerinden bir tanesidir. Salih Bozok. Demek ki Mustafa Kemal vefat ettiğinde o da intihar girişiminde bulunmuş. Üçüncüsü Yahya Kaptan. Nutuk adlı Mustafa Kemal'in milli mücadele dönemini bin dokuz yüz on dokuz yirmi yedi yılları arasında anlattığı kitabında en çok adı geçen kişi kimdir diye sorulursa Yahya Kaptan'dır. Demek ki Nutuk'ta en çok adı geçen kişi kimmiş demek ki Yahya Kaptan'mış. Üç tane önemli yaverini size tanıtmış oldum. Şimdi bir notum daha var. İşgallere karşı ilk direniş Hatay dört yolda olmuştur. Yani ilk kurşun nerede sıkılmıştır? Hatay dört yolda. İzmir'de değil. Aklınıza Hasan Tahsin geliyor biliyorum. Ama İzmir'in işgaline karşı ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'dir. İlk şehidimizdir de orada. Ama eğer normal işgallere karşı ilk kurşunu sıkan kimdir diye sorulursa Mehmet Kara'dır. Hatay dört yolda arkadaşlar.
Demek ki unutma, Anadolu'da ilk işgal edilen toprağımız İzmir değilmiş, Hatay Dört Yolmuş. Normalde Mondros'tan sonra ilk işgal edilen toprağımız da Musul'dur arkadaşlar. Çok güzel sorular değil mi? Hepsini nota çevirdim, merak etmeyin. Mondros'tan sonra Osmanlı'nın ilk işgal edilen toprağı Musul'dur. Mondros'tan sonra Anadolu'da ilk işgal edilen toprağımız Hatay Dört Yol'dur. Çünkü Musul Anadolu'da değil, Orta Doğu'dadır. Peki o zaman Hatay Dört Yol Anadolu'da ilk işgal edilen topraksa ilk kurşun da Hatay Dört Yol'da sıkılmıştır. Kim tarafından? Mehmet Kara tarafından. Peki İzmir'in işgaline ilk kurşunu sıkan kimdir? O da Hasan Tahsin'dir. Unutmayalım arkadaşlar. Bu arada İzmir'in işgaline karşı ilk miting de Maşatlık mitingidir. İşgale tepki olarak ilk oluşturulan miting hangisiymiş? Maşatlık mitingi. Aklımızda olsun. Peki diğer notlarımıza bakalım. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen toprak Musul'dur. Bunu anlattım size. Mondros'tan sonra Anadolu'da ilk işgal edilen toprak Hatay Dört Yol'dur. Bunu da anlattım size. Bu arada arkadaşlar İzmir'in işgaline karşı ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'dir dedik. İlk miting de İzmir'in işgaline karşı ilk tepki mitingi de unutmayın e, Maşatlık mitingidir. Ama bunun dışında İstanbul Sultanahmet'te e, Halide Edip gibi önemli yazarların öncülüğünde mitingler de yapılmıştır. İzmir'in işgalini ayrıca konuşacağız. Ama İzmir'in işgaliyle Kuvayi Milliye de kurulmuştur. Unutmayın, Kuvayi Milliye dediğimiz halktan oluşan düzensiz birlikler, işgallere karşı derme çatma, yani benim senin kurduğu, Türk halkının kurduğu o disiplinsiz ordunun adı neymiş? Kuvayi Milliye, milis kuvvetler diyoruz biz ona. Kuvayi Milliye nasıl kuruluyor? Unutma, Kuvayi Milliye İzmir'in işgaline karşı kuruluyor. İlk nerede? Balıkesir Ayvalık'ta Ali Çetinkaya tarafından kuruluyor. Unutma, ilk Kuvayi Milliyecimiz Ali Çetinkaya'dır. Balıkesir Ayvalık'ta kurulmuştur ve İzmir'in işgaline karşı. Bak, hangi şehrin işgaline karşı Kuvayi Milliye ilk defa kurulmuştur? Harika bir soru olur, unutma. Demek ki ilk İzmir'in işgaline karşı kurulmuştur. Bu notunu da al. Ali Çetinkaya kuruyor Ayvalık'ta, Balıkesir'de. Bunu da yazdık. Kuvayi Milliye İzmir'in işgali üzerine ilk Balıkesir Ayvalık'ta Ali Çetinkaya tarafından kuruldu derim arkadaşlar. Peki Türk halkının işgallere tepkisi nasıl olmuştur? Mondros'tan sonra işgaller başladı biliyorsunuz. Türk halkının işgallere ilk tepkisi, unutmayın, cemiyetler kurdular. Yani cemiyetlerle işgallerin haksız olduğunu bütün dünyaya kanıtlamaya çalıştılar. İşte İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti vesaire, hepsini konuşacağız. Trakya Paşaeli Cemiyeti. Yani yararlı cemiyetler var. Demek ki Türk halkının ilk tepkisi ne olmuştur işgallere? Cemiyetler kurmuşlar. Yapılan işgalin haksız olduğunu bütün dünyaya kanıtlamaya çalışmışlar. Ama bakmışlar bu iş basın yayın yoluyla olmuyor. Bu sefer ne yapmışlar? Kuvayi Milliye kurmuşlar. Kuvayi Milliye kurmuşlar. İlk Kuvayi Milliyecimiz Ali Çetinkaya'ydı. Balıkesir Ayvalık'ta kurmuştu. Unutmayın, İzmir'in işgaline karşı ilk defa kurmuştu. Kuvayi Milliye'nin ayrıntılarını konuşacağım zaten. Peki akabinde Mustafa Kemal devreye giriyor ve kongreler düzenlemiştir. İşte ilk Samsun'a çıkacak. Akabinde Havza Genelgesi, Amasya Kongresi, Erzurum-Sivas Kongreleri vesaire. Yani akabinde kongreler düzenlemiştir. Bu sıralamayı bilmek zorundasın. Önce cemiyetler kuruldu.
Sonra Kuvayi Milliye kuruldu. Sonra kongreler düzenlendi. Akabinde Türkiye Büyük Millet Meclisi T B M M kurulunca e, haliyle düzenli ordu kuruldu. Düzenli ordu kuruldu. O zaman sıralama şöyle. Önce cemiyetler kuruldu. Cemiyetler. Sonra akabinde e, şeyler Kuvayi Milliye kuruldu. Akabinde kongreler düzenlendi. En sonunda da Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenli orduyu kurmuştur arkadaşlar. Mondros'tan sonraki işgallere bakacağız ama bir sonraki videomuzda devam edeceğiz.